Evet, herkese selamlar. Yine BİM fırsatlarıyla hep birlikteyiz. dokuz Şubat'ta haftanın önerileri kampanyasında yer alacak ürünlerle ilgili hep birlikte yayınlanan kataloğa göz atalım. dokuz Şubat Salı gününden itibaren baktığımızda genelde kişisel bakım e, ürünleri e, ve takı bijuteri ürünleri gözümüze çarpıyor. Hep birlikte başlayalım. Likit mat ruj on dört lira doksan kuruş. Maskara full romantik on yedi lira doksan kuruş. Oje beş lira doksan beş kuruş. Renkli kirpik kıvırıcı sekiz lira doksan beş kuruş. Parfüm kadın ve erkekler için mevcut on altı lira doksan kuruş. Takı olarak kolye ki özelliği ışıkta yansıdığı zaman içerisinde seni seviyorum yüz dilde taşın içerisinde seni seviyorum yazısı gözükmekteymiş. İlginç, ilginç gözüküyor. sekiz lira doksan beş kuruş. Aynalı metal takı askısı otuz dokuz lira doksan kuruş. Bu da birçok kadına faydalı olacak, çok kullanışlı bir ürün olduğunu düşünüyorum. Yüzük altı lira doksan beş kuruş. Üçlü küpe sekiz lira doksan beş kuruş. Neutrogena el kremi yedi lira doksan beş kuruş. Günlük peeling jel on altı lira doksan kuruş. Yağsız nemlendirici on altı lira doksan kuruş. Yüz temizleme jeli on altı lira doksan kuruş. Yeşim taşlı yüz masaj aleti on beş lira doksan kuruş. Dudak balmı beş lira doksan beş kuruş. Kristal makyaj organizeri on iki lira doksan kuruş. Buf boyunluk dokuz lira doksan beş kuruş. Sıvı sabun beş yüz mililitrelik avokado ve papaya çeşitleri var. yedi lira doksan beş kuruş. beş yüz mililitre ile satışa sunulmuş. Ve kolay manikür on iki lira doksan kuruş. Cam törpü yedi lira doksan beş kuruş. Süper saç kremi Elidor'dan on dört lira doksan kuruş. Kil maskesi yetmiş beş mililitrelik dokuz lira doksan beş kuruş. Islak havlu solo doksanlı beş lira doksan beş kuruş. Ağız bakım suyu iki yüz elli mililitrelik on bir lira doksan kuruş ve tıraş bıçağı on dört lira doksan kuruş. Prezervatif on yedi lira doksan kuruş. İçerisinde on beş tane var. Parfümlü kolonya on iki lira doksan kuruş. Organik diş macunu Çocuk diş macunu ve ayrıca yetişkinler için de var. on iki lira doksan kuruş. Diş fırçası Oral-B yeşil ve siyah olarak sekiz lira doksan beş kuruştan satışa sunulmuş. Ve ürünleri incelemeye devam ediyoruz. dokuz Şubat'ta iki bin yirmi birde gelecek, e, ve on altı Şubat'a kadar geçerli olacak fırsat ürünleri. Ekose pijama takımı erkek için medium, large ve X large bedenleri mevcut. elli dokuz lira doksan kuruş. Üçlü çorap hem kadın hem erkekler için mevcut on iki lira doksan kuruş. Kutulu çorap çamaşır takımı hem erkekler için hem kadınlar için on altı lira doksan kuruş. Kalp desenli pijama takımı elli dokuz lira doksan kuruş, e, kadınlar için ve yine kadınlar için jakarlı atlet sekiz lira doksan beş kuruş. Üçlü çantalı slip on yedi lira doksan kuruş. Dondurulmuş San Sebastian cheesecake on dokuz lira doksan kuruş. Dondurulmuş kalpli cheesecake on dokuz lira doksan kuruş. Kalpli atıştırmalık kutusu Kahve Dünyası'ndan yirmi dokuz lira doksan kuruş. Ve Boxer erkekler için dokuz lira doksan beş kuruş. Üçlü soket çorap kız çocukları için sekiz lira doksan beş kuruş. Yine üçlü soket çorap kadın için dokuz lira doksan beş kuruş. Üçlü sporcu çorabı kadın için dokuz lira doksan beş kuruş. Ve eşleşen çorap kadın için üç lira elli kuruştan satışa sunulmuş. Haşhaş acı biber çeşnili mısır cipsi beş lira elli kuruş. Çikolatalı bitter, e, ve dört lira doksan beş kuruştan satışa sunulmuş. Kalp kutulu yumuşak şeker yedi lira doksan beş kuruş. Şekersiz kola altı tane var içerisinde iki yüz elli mililitrelik on dört lira doksan kuruştan satışa sunulmuş. Mandallı kalp metal pano yirmi dokuz lira doksan kuruş. Peluş kalp çanta on bir lira doksan kuruş. Peluş kalp yastık on bir lira doksan kuruş. Kalpli organizer dört lira doksan beş kuruş. Kilotlu çorap kadın için Müjde marka beş lira doksan beş kuruş. İkili diz altılı çorabı kadın için yine Müjde marka üç lira elli kuruş.
Ve vücut spreyi yedi lira elli kuruş. Oda ve kumaş kokusu on iki lira doksan kuruş. Kalpli saç aksesuarları sekiz lira doksan beş kuruş. Bardak mum on dört lira doksan kuruş. Cilt bakım serisi katı sabun dört lira doksan beş kuruş. Parfüm serisi dört lira doksan beş kuruş. Ve seyahat seti on altı lira doksan kuruş. Boya seti dört lira elli kuruş. Meyve baskılı çorap otuz altıdan kırka kadar numaraları mevcut, üç lira doksan beş kuruş. Ayrıca kırmızı kalp kek bir liradan satışa sunulmuş. Evet, ürünlerimiz bu şekilde. Hep birlikte bir göz attık. Ne zaman? dokuz Şubat'ta e, Salı gününden itibaren BİM marketlerde olacak. Keyifli alışverişler diliyoruz.